Bir Ölünün Mektubu Hz. Süleyman'a bile kalmadı dünya Baki olan bir tek Allah Bütün günahları size bırakıp Ölmüşüz elhamdülillah Kaygımız yok bizim yiyip içmekten yana Üstümüz başımız temiz Bir şey yediğimiz yok ki zaten Oruçluyuz hepimiz Gün aşırı kabristana bir ölü getirirler. Kalkıp hoş geldin deriz. Canımız sıkılınca geceleri uzanıp akan yıldızları seyrederiz. Oyuncaksız, salıncaksız küçük ölüler yeni arkadaşlar tanır. Kimse ağlayamaz ki zaten burada büyük ölülerden utanır. Öldük de kurtulduk Allah'a şükür. Bir ölü arkadaş hep böyle söyler. Bize yapmak bilmem nenize gerek, kendi halinize alayın siz diriler. Hem sonra neye anarsınız bilmem, elinize sardınız, elinize yudunuz. Kıblegaha yönelen kabrimizde öylesine mes'uduz. Bu mektubu size yazdığım için kızacaklar, dilin durmaz ki diyecekler ölürken çenemin unutkanlıktan bağlanmadığını nereden bilecekler? Hepsinin canı sıkılacak muhakkak, zebaniye deseler olmaz, hoş işin sonunda ölüm yok ama yine de korkarlar biraz, yine de korkarlar biraz.''